Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün M E B'in birinci adımın ikinci denemesini sizinle çözeceğim. Bu videoda sadece ilk on soru olacak. Bu şekilde devam edecek. Birinci denemeyi çözdük. Şu an ikideyiz. Birinci soruyla devam edelim. Aslında başlayalım daha doğrusu. Aşağıda verilen turuncu, mavi ve yeşil kutuların içindeki hediyelerin T L cinsinden değerleri her kutu için ilk önceki ucuna balonları, baloncuklara yazan sayıların çarpımı kadardır. Buna göre hediyelerin değerlerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bizim için ne yapılacakmış? Bunlar T L cinsinden çarpımı kadardır demiş. O zaman çarpacağız. E arkadaşlar bunu çarpın, bunu çarpın, bunu çarpın. Hikaye nerede? Yok. Gibi görünse de asıl hikaye şöyle, sayılar çok büyük. O zaman mesela turuncu için bir sayı söyleyelim. Kaç söyleyelim? Bir düşünelim. Her ikisini de kapsayan güzel bir sayı olsun. Mesela turuncu için şöyle diyelim. X diye bir sayı alalım. Bu X de her x'in ortası mesela yirmi ile otuzun ortası yirmi beş ya. bin üç yüz yirmi beş olsun. O zaman bizim için x eksi beş, x artı beş. Şu an x eksi beş diyerek aslında bin üç yüz yirmi beşten beş çıkartınca bunu buldum. Artı beş deyince de bunu buldum. Ve buradan bize iki kare farkından x kare eksi yirmi beş geldi. Mesela mavi için farklı bir sayı denemeyeceğim. Mavi için de aynısını deneyeceğim. Mavi de bizim için x bin üç yüz yirmi beş olacak. yirmi beşten beş olması için yirmi çıkması lazım. O zaman bizim için x eksi yirmi, x artı yirmi. Mesela bin üç yüz yirmi beş ile yirmiyi topladığımızda bin üç yüz kırk beş yapıyor. Bakın gördünüz mü? iki kare farkından x kare eksi dört yüz. Son olarak da yeşili yapalım. Yeşilde üç yüz olması için bin üç yüz yirmi beş, üç yüz olması için yirmi beş, bir tane daha çıkarttığımızda yirmi altı, x eksi yirmi altı. yirmi altı da eklediğimizde şöyle ekleyelim. altı, beş, kırk bir, elli bir oldu. X artı yirmi altı oldu. X kare eksi. Mesela ben bunu hesaplamayacağım. Niye? Bu dört yüzden büyük bir değer. yirmi beş bile altı yüz yirmi beş, altı yüz yetmiş diye salladım gitti. Ne fark edecek? Zaten benim için sıralama önemli. Şimdi x kare sayısından yirmi beş çıktığında dört yüz çıktığında altı yüz yetmiş. En büyük tabii ki de yirmi beş çıkınca turuncu. Sonraki en büyük ise dört yüz çıktığında mavi, en son yeşil. Adana birinci soru. İkinci soruya bakalım. İfadelerin kaç tanesi gerçel sayıdır? Hızlı bir şekilde konu özeti geçmek istiyorum. Bizim için gerçel sayı, reel sayı hangisi önemli ve bu iki bin yirmi dörtte çıktı.
Ha, iki bin yirmi dört T Y T denemesini açtığınız zaman şunu göreceksiniz. Hangisi e, aşağıdakilerden hangisi bir reel sayıdır? Sadece soru bu kadar. İrrasyonel de olabilir. Şu an onu tam anımsayamadım. Bizim için rakamlar vardır. Rakamlar nedir arkadaşlar? Sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki böyle dokuza kadar gider. Bunların bir araya gelip pozitif yaptığımız sayılar hepsi doğal sayıdır. Doğal sayı mesela dört yüz gibi artı sonsuza gider. Kümede gördüğümüz üzere sıfır bizim için bir doğal sayıdır. Bunun da bir üstü tam sayıydı. Tam sayılar da bizim için negatif sayılar. Mesela eksi beş, eksi yedi doğal sayının haricinde bunlar da vardı. Eksi sonsuza gidiyor. Yani eksi sonsuzla artı sonsuz arasında doğal sayı, şey tam sayı. Tam sayılarda dikkat ettiysen sıfır da var. Hani bu sıfırı bazen alıyorsunuz bazen almıyorsunuz ya. Sayma sayısı hariç her yerde alın arkadaşlar. Reel sayılardan bahsediyorum. Tam sayının da bir üstü rasyonel sayıydı. O da nasıldı? Tam sayıyı da kapsıyor içinde, ekstra kesirli ifadeleri de alıyordu içerisine. Bunlar da bizim için tam sayıydı. Ve bunların her biri bizim için asıl büyük kümenin ismi gerçel sayılardır. Gerçek sayılardır. Real sayılardır. Bir de bunlar olmayan vardı, irrasyoneldi. İrrasyonelleri de yazalım. Neydi mesela? Ne oldu? Tam belli olmayan pi, e, e, karmaşık sayılar. Kök, kök mesela kök kaç olsun? Şu an heh, şöyle yapalım. Kök eksi cevabı gideceğim direkt. O yüzden düşündüm. Eksili kökler. Hani bu normalde kökün içi çiftse köklü ifadede eğer çiftse eksi olamaz. Değil mi? Eksi olamaz. Bu bizim için tanım. Peki oldu diyelim. Bu ne oluyor? Artık karmaşık sayı oluyor. Karmaşık sayı bizim için burada yer alır. Şimdi hangisi bakalım tek tek. Arkadaşlar şu biraz daha kolay. Nedir bizim için? Eksi bir bölü üç. Tabii ki de bu gerçek sayıdır. Kök üç bu nedir? Bu da bizim için gerçek sayıdır. Neden? Köklü bir sayı. Şimdi böyle bir sayı bizim için gerçek mi? Değil. üç eksi üç. İçeride eksi var. Burası nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Ya ben bu sayıyı oluşturabilirim ki. Mesela eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz. Ben bunu kök içerisine aldığımda buraya üç yazdığımda böyle bir şey var. O zaman ben bunu da oluşturabilirim. Peki bunu, bunu nasıl oluşturacağım? Mesela burası kare değil mi? Hangi sayının karesini aldığımızda eksi geliyor? İ'nin, e, i de bizim için gerçek değil ki. Bu imagaç kısmına girer. Bu bizim için gerçek değil. Kaç tanesi gerçektir? üç tanesi gerçek.
X, Y, Z gerçel sayılarmış. Tamam. Hangisinde daima doğrudur? Biraz bunlarda zıtlık arayacağız. Şimdi X, Y, Z hakkında yorum yapalım. Her birinin ne olduğunu. Diyor ki ya arkadaşlar şurası üç, beş, bir, üç. Yani bunlar bizi pek de etkilemiyor. Hani biz şey olarak bakacağımız için eğer mesela x kare olsaydı aa sen kesinlikle artısın diyecektim. Burası çift olduğu için. Ama tek sayı yani çok da görmemiz gerekmiyor. O zaman şöyle yapalım. X'ten Y'ye baktığımız zaman her ikisini de fark ettiyseniz negatif çıkacak çarpım. O zaman biri artıysa eksi, eksi ise artı olacak. Şimdi şunları, heh, tamam. Şimdi alttakine baktığımızda çarptığımızda her ikisi aynı. Yani ben buraya pozitif. Mesela artıyla neyi çarparsam pozitif olur? Artıyı eksiyle eksi. O zaman x ile z aynı, y farklı. E çarpımları az önce söyledik. Az önce söyledik. Bunlar eksi. Sen gittin. Toplamlarını bilemem. Belki doğru söylüyorsun, belki yalan söylüyorsun. Toplamlarını çıkartmalarını bilemem. Niye? Arkadaşlar bunlar mesela şunu diyor. Belki bu bunun birinci e, birinci adım değil de birinci tahmin diyelim. Buna da ikinci tahmin diyelim. Diyelim soru birinci tahmin. C için konuşuyorum. Artı artı tamam o zaman artı olacak. Bu da yalan. Mesela bu. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum ki. Belki Y büyüktür. O zaman bu da yalan söylüyor. Y'den Z çıktığında şimdi Y'den Z çıktığında negatif istiyor. Pozitif olabilir mi? Birinci tahminimi alayım. Birinci tahmin eksiden eksi çıkacak. Hani bu eksi, bu da eksi olduğu için doğru. Ama ikinci tahminimi aldığımda artı artı olduğu için yanlış. Her ikisini böldüğümüzde artı artı böldüğümüzde artı, eksi eksiyi böldüğümüzde yine artı. Her türlü pozitif olacak. Kısacası E. Yani şu B'nin, C'nin, D'nin doğru olma ihtimalleri var. Ama daima yok. A şıkkı ise yanlış. İki basamaklı bir doğal sayıdır. Ya iki basamaklı bir doğal sayıdan kastımız hem iki basamaklı doğal sayılar mesela neyle oluşur? X ve Y demek ki bizim için rakammış.
Tamam. Şimdi böyle sorularda basamak analizi yapmamız lazım. Mesela çünkü başka hiçbir şey yok. X ve Y benim için şöyle bir şey. Hatta şöyle yan yana yazayım. Y'den bir tane varken buradan on tane varmış. on tane X varmış. Artı ben bunları X'le topladığım zaman hani şuradakini de ekliyorum. Ne oldu? on bir tane X oldu, bir tane Y oldu ve sonucum benim için altmış iki çıkması lazımmış. Şimdi arkadaşlar mesela X'e altı diyemem. Neden diyemem? X altı dediğimde altmış altı y eksi dört olur. Olmaz. X'e beş dediğimde elli beş, Y de yedi geldi. Zaten başka da bir şansım olmuyor. beş çarpı yediden otuz beş olacak. Şu en alttaki şık görmüyoruz ama açarız gerektiği zaman. Bizim için Zeynep, İkra ve Sümeyye kumbaralarına. Ay ben de ekran gitti. Hemen şey getireyim. Bizim için üç tane kızımız varmış. Zeynep, İkra ve Sümeyye. Ve bunların şuraya okuyalım. E, dört yüz seksen beş T L'si var bu kızımızın. Bu kızımızın üç yüz doksan beş ve Sümeyye'nin de beş yüz otuz beş tane. Bunları diyor ki parası olduğuna göre oyunu kim kazanır ve ellerindeki banknot sayısının sıralaması nasıl olur? Banknot sayısının sıralamasını istiyor. En az sayıda olan da kazanacakmış bankotu. Banknotlarını istedikleri kadar kullanabilirler. Şimdi mesela ben en az oluşturmak istiyorsam dört yüz seksen beş konuşalım. Gidip beşliklerden yapmak yerine hepsini yüzlükten yapmak isterim. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüze giremeyeceğim. Artık sekseni parçalıyorum. dört yüz elli, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz seksen beş. Kaç tane banknot oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. üç yüz doksan beş için yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz yetmiş, üç yüz doksan, üç yüz doksan beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şöyle bir şey fark ettiniz mi? Mesela elli dedim ya. Burada elli, yirmi, on dedim. Burada elli, yirmi. Mesela geri yirmi beş kaldığı için tekrar yirmi verdim. Hani yapabildiğimiz kadar sayımızı banknotunu az kullanmaya çalışıyoruz. beş yüz otuz beş mesela yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. E tamam, otuz beşi oluşturacağım. elli veremem mesela. otuz da nasıl oluşturabilirim otuz en az? yirmi ve onla. yirmi, on ve beş.
beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Ha, Zeynep ve Sümeyye'nin azmış. En az yapan İkra. İkra kazanacak. İkra kazanacak. Ve İkra küçüktür Zeynep Sümeyye. Cevap C. Edirne'yi görmedik ama cevabımızın C olduğu çıktı. Edirne'yi de bir görelim. Edirne'de Sümeyye kadar olmuş. İşlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunlarda payda eşitlememiz lazım. Biliyorsunuz. Şıkları kapattım ama neyse açamadım. Payda eşitlemeden önce şöyle yapalım mı? Mesela hepsini bir yazalım. Zaten arada hani bir çarpma yok, bir işlem önceliği yok. Sadece şu parantezlerden çıkartalım. Eksi beş bölü altı artı beş bölü üç, şu, şuradan geldi artısı. Eksiyle eksiyi çarptım. Eksiyle artıyı çarptım. iki bölü beş. Şimdi mesela iki bölü beş paydam hazır bana hazırken ben bunları K ile aldığımda bana diyorlar ki biz bay bay. Çünkü iki bire artılı bire eksili. bir bölü üçleri K ile alalım. beş bölü üç artı bir bölü üç altı bölü üç. E, altıyı üçe böldüğümüzde iki. Elimizde ikimiz kalsın. Bunları da kullandığım için siliyorum. Son olarak bizim için bunlar kaldı. Bu da eksi altı bölü altı. Oradan da eksi bir. ikiden bir çıktığı zaman cevabımız bir geldi. Adana. Sayı doğrusunda böyle bir sayı varmış. Arkadaşlar bu tarzdaki soruları mesela iki yolla çözebilirsiniz. Birinci yol dersiniz ki ya dersiniz x mesela şıklardan ne vermiş adam bize? A şıkkını incelediğimizde eksi iki demiş. X eksi iki olsa şuraya eksi ikiyi deniyorum. Eksi bir bölü eksi iki eksi eksi artı oldu. Artı bir bölü iki. Burada yer alır mı? Bunu düşüneceğiz. Evet alır mı? Bir saniye. Ee, x'e eksi iki dedi. Ha, bir yerde bir şey yaptım. X'e eksi iki dedi. Yok, X'e de bir şey yapmadık. Neyse. Tamam. bir bölü iki var. bir bölü üç var. Hangisi daha büyük? Ya payda eşitleyebilirsiniz. üç bölü altı, iki bölü altı çok uğraştırıyor bence. Bu daha büyük. O zaman bir bölü iki burada bir şey. A şıkkı gitti. Ya da hani bir parçayı ikiye mi bölseniz, üçe mi bölseniz daha küçük olur. üçe bölseniz o zaman üç burada, bir bölü iki burada, böyle de yapabilirsiniz. Ama bence çok uzun mesela A'yı yanlış olduğunu kanıtladık. Aynısını B'ye yapacağız, C'ye yapacağız. Her birine bir değer alacağız.
Hatta şöyle yapabilirsiniz. Mesela eksi iki olmadı ya. Eksi iki olanları silebiliriz. Bakın burada da eksi iki var. Bu da gitti. Şimdi şıklardan mesela başka bir sayı alın. dört alın. Onu denerseniz dört aldığımızda ne olacak? Eksi bir bölü dört olacak. O da bu tarafta. O zaman dört olanlar da gitti. Yani tarafı şey olan. Mesela iki aldım. Eksi bir bölü iki oldu. Yine eksi hani bu da gitti. Zaten cevap çıktı. Ama bence uzun. İkinci yoldan da çözeceğim. O biraz daha matematiksel. Şimdi x sayım buraya göre, x sayım buraya göre benim için şöyle bir şeymiş. X değil, özür dilerim. Burada ne diyor? Ben bunu tanımladım sana diyor. O zaman ben de onu tanımlayayım. Eksi bir bölü x sıfırdan bir bölü üç arasında ama bir bölü üçe eşit olabiliyor. Bu şekilde çizdim. Şimdi sıfırın da altında gizli bir 1 var. Önce hepsini bir takla attıralım. Takla dediğim yani yer değiştirelim. bir bölü sıfır küçüktür x bölü eksi bir, üç bölü bir. Böyle yazarsanız matematikçe yanlış yazarsınız. Yazılıda mesela düşük alırsınız. Neden? Mesela şöyle düşün. bir bölü iki, şey bir bölü üç, bir bölü iki değil mi? Ben bunları takla attırdığımda ne olacak? bir bölü üç, şey üç ve iki. Böyle bir şey doğru değil. O zaman işaret yön değiştirmesi lazım. Şimdi onu anlatacağım. İşaretin yer değiştirmesi lazım ya. Böyle bir şeylerde kafanız eğer karışıyorsa bunu öncelikle baz almayın. Ben öyle yapıyordum öğrenciyken. Baz almıyordum, düşünmüyordum. Çok kafamı karıştırıyordum. Tamam. Şimdi bir bölü sıfır benim için ne demek? Sonsuz demek. X bölü bir eksi x zaten. üç bölü bir üç. Benim için eksi x değil x lazım. Her yere eksiyle çarptım. Eksi sonsuz. Eksi üç. Hangisi küçük olduğu zaten şimdi görünüyor. En son işareti koyuyordum ben. Bu şekilde daha rahat oluyordu. O da eksi üçten sonsuza gidecek. Ha, şurada bir de eşitin altında şu da var. Denizli. Her türlü yol mübahtır. X, Y ve Z, T iki basamaklı arkadaşlar uydurmasyon soruyor. Soru. Nasıl uydurmasyon? Adam diyor ki ben böyle bir kural verdiğimde sen de bunu diyor bu şekilde yapacaksın ve buna bir örnek. Mesela ne yapmış? X ile Z'yi birbirinden çıkartmış. Birinci ilk onlar basamağını çıkartmış. bir ve A'yı çıkartacağız. bir eksi A mutlakça tabii. Artı diğerine bakıyoruz. Diğeri ne? Y ve T mi? Aynen. Birler basamağını ikiden B çıkartıyoruz.
Tamam ve bunun sonucunun bize bir olduğunu söylemiş. Eşittir bir. Mutlak değerde mesela hangi iki sayıyı toplarsınız toplayın. Mutlak değer bizim için şöyle bir şey. Negatif olmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. E, iki tane sayı söyleyeceğiz. Toplayacağız ve sonuç bir çıkacak. Mesela bir bir olmaz. bir sıfır olur. sıfır bir olur. Başka da bir şansım yok. İlk başta sıfır biri alalım. sıfır ve biri aldık. Buranın sıfır çıkması için A'nın bir olması lazım. Burası bir de çıkabilir ama mutlak olduğu için mesela bir diyebiliriz. Eksi bir de diyebiliriz. İkisi de sonuçta bir olacak. E, o zaman iki eksi b bizim için bir, iki eksi b bizim için eksi bir. Buradan bizim için bir ne gelecek? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımızda bir gelecek. Bunu bu tarafa attık, bunu bu tarafa attığımızda b'nin üç geldiğini biliyoruz. Bu arada A B iki basamaklı sayısının toplamı kaçtır demiş. O zaman A B bizim için ne oldu? on bir olabilir veya on üç olabilir. Aynı zamanda buraya sıfır bir dedik ki şimdi bir sıfır olabilir. Tamam. Mesela tabii bu, bu da aynı mantık. Ee, B'nin burada iki eksi B'nin sıfır olması için B sadece iki olur. bir eksi A bir olabilir. Şöyle şuraya yazacağım. bir eksi A eksi bir olabilir. Bunu bu tarafa attığımda artı diye geçti. Bunu bu tarafa attığımda A diye geçti. A buradan iki. Bu tarafa attım, bu tarafa attım. A buradan sıfır. sıfırı kabul etmiyorum. yirmi iki olabilir. Topladığımızda da kırk altı geldi. Dokuzuncu sorumuz. Beyaz perdemizi alalım. Aşağıdaki sayı doğrusunda A sayısının yeri gösterilmiş. Evet. Şimdi A'nın yerini gördük. Eksi A kare sayısının verilen sayı doğrusunda hangi bölgesindedir diyor bizim için. A sayısı nerede arkadaşlar? Burada. Değer verebilirsiniz. Yani en tatlısı öyle gerçekten bu soruda. Çünkü kafamız karışmasın. A bizim için eksi olacak. sıfır ile bir, eksi bir ile sıfır arasında eksi bir bölü iki olsun. Ben bunun karesini alayım önce. A kareyi bulacağım. A kare benim için ne oldu? Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki artı bir bölü iki. Ama bitmedi. Bir de başını eksiyle çarpmışım. Eksi a kare. Lütfen dikkat edin. Yoksa şık farklı yere gidiyor. Şey, bir bölü dört, bir bölü dört. Yani bu sayı ne demek benim için? sıfır ile eksi bir arasında.
Ters yazdık. Eksi bir ile sıfır arası daha tatlı olur. Böyle bir aralıkta o da tekrardan L. Ama şunu düşünürseniz yok A işte yok karesiydi artıydı falan muhabbetine girerseniz böyle olur. O yüzden böyle adım adım yapın. Sorumuz garanti olur. Beyaz perdemizi alalım. Defne Hanım üstü cam ile kaplı bir tane şey varmış. Renk, ay renk alamadım. Masanın üzerine fotoğraf albümlerinin bazı fotoğraflarını yerleştirmek istiyor. Aşağıdaki boyutları ve yönleri aynı olan dikdörtgen şeklindeki fotoğrafların ve üstü de dikdörtgensel bölgede oluşan e, şey şeklinde olan masanın uzunlukları verilmiştir. Arkadaşlar bize böyle sorular fark ettiyseniz şöyle üst kısmı genelde sorunun şu kısmı tanımlıyor. Böyle arada gözünüzle buraya bakın, sonra buraya bakın. Hatta bazen öyle yaptığım için yanlış okuyorum. Ezbere okuyorum ama olsun. Siz mesela bir buraya bakın, bir buraya bakın, soruyu daha net anlarsınız. Hani diyorsunuz ya tek başıma soruyu çözünce anlayamıyorum. Niye? Hani bir görsellere bir göz atın bir şeylere. Şimdi mesela burada diyor ki bunlar diyor üstüne yapıştıracağız. En fazla kaç tane fotoğraf? Hepsi aynı yönde olacak şekilde. Ha, yani şöyle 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 ise böyle yapacağız. Böyle böyle yok. O zaman bizim için en fazla bir şey olacak. Bunu buna bölmemiz lazım. Bu işlemler biraz gıcık işlemler. Onun yerine aşağı yukarı kaç değer aralığında olduğunu bulalım. Hepsini içeri alırsak daha tatlı olacak. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Şuradaki ifade karesi olarak içeriye giriyor. Şimdi mesela bakalım küçük fotoğrafımız bizim için ölçüleri kaça kaçmış aşağı yukarı. on sekiz hangi sayılar arasında bizim için? on altı, kök on altı ve kök yirmi beş. on sekizden bahsediyoruz. Hangisine daha yakın? on altı. O zaman mesela dörde daha yakın ya, on altıya dört. dört buçuktan daha düşük bir şey olsun. Ben sallıyorum dört nokta bir olsun. Hiç fark etmez. İstediğinizi sallayın. Şimdi burayı sallayacağım. Ne diyor orası? on iki diyor. Kök on iki benim için kök on altı, şey, kök on altı ile kök dokuz arasında. Buna dört birim, buna üç birim, dört nokta dört olsun. Şey, üç nokta üçe daha yakın. üç nokta üç olsun. Tamam. Şimdi iki yüz on altıyı yapacağız. Biz bunu büyük bir yere yapıştıracakmışız. iki yüz on altı içinde şöyle bir şey çizelim. iki yüz on altı kaçta kaç arasında? iki yüz on altıda iki yüz yirmi beş. Farkındaysınız buraya da çok yakın. yüz doksan altı ile iki yüz yirmi beş arasında. Bu on beşin karesi, bu on dördün karesi. on dört sekiz olsun. Yani şöyle bir şey diyorum. on beşe yakın ya, hani on dört buçuktan daha büyük bir değer sallıyorum. Çok da detaylı düşünmüyorum. Aynı şekilde yüz sekseni yaptığımızda yüz seksen de yüz doksan altıya çok yakınlığı belli. Zaten diğer yüz altmış dokuz da yüz doksan altı arasında buna yakın. O zaman on dörde yakın olduğu için on, ama şu aralıklarda on üç virgül sekiz olsun. Şimdi şöyle düşünelim. Resmi hiç yer değiştirmeden aynı bu şekilde yerleştirdiğimizde dörtten kaç tane gelecek buraya? dört nokta birden. Mesela dört tane olsa dört kere dört on altı olur. Olmaz. üç tane olsa dört kere üç on iki. O zaman buraya üç tane geldi böyle. Şöyle üç tane resim gelebiliyormuş. Şundan hani üç katı ne oldu bunun? dört kere üç on iki virgül üç gibi bir şey. Bunun da şimdi şöyle on üçe yaklaşmak için mesela üç, altı, dokuz diye sayarsak dört tane olsa örneğin dört kere üç on iki. Bir de şurası da var. dört tane sığıyor. Yani dört ile çarptım. dört kere üç on iki elde var bir. dört kere üç on iki. on üç buçuktan küçük. O zaman dört tane de böyle sığabiliyor. bir, iki, üç, dört. dört çarpı üçten on iki tane. Arkadaşlar onuncu soruya kadar çözdüm. Ben burada videoyu keseceğim. Devam edeceğim on birinci soruyla. Çok beklemeden on birinci soruya da gelin.